Aa, şemsiyem yardım edin, kafamda kaldı. Ayıcık, hayaller güzel, yaşasın, görüşürüz.
<laughs> C.
Lina seni görüşürüz.
Bak. <laughs> Bir de kaldır bakalım kulaklarını. Ya biz akşama kadar bununla oynadık. <laughs> Alacaktık. Çok güzel oldu. Bundan sonra kanalına bütün arkadaşları böyle yapa yapa geziyorsun, tamam mı? Hem de kulakların üşümüyor. Yap bakayım. Yap. Önünü dön bakayım. Ha, böyle olacaksın bundan sonra, tamam mı? <laughs> İçeri girmiş arkadaşlar bu çocuk.
Arkadaşlar yardım şemsiye.
<laughs> Lina'ya şuraya geleceğiz. Burada oyun alanı bulduk ama önce karnımızı doyurmamız lazım. Teyzeyi buldu, beni sattı arkadaşlar. Bu kadardı. Nereye götürüyorsun bizi Meryemciğim?
Oyun alanı mı burası?
Revolver'e gideriz diye düşünüyorum. Yemek yeriz sonra.
Aşkım baksana, yılbaşı hala süsleri. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Bu ne biliyor musun?
Ne?
Yeni yılın ilk Bursa gezisi değil mi Lina?
Değil mi aşkım? Evet, sen de bir yer kaldı.
Sen de bir ay kalacağız. <laughs> Bir gün aşkım.
Birlikte yaşayalım.
Arkadaşlar buradan bir yere oturacağız.
Var, kahvesi de var. Oyuncağım da var.
Şimdi Lina, Ünlü şefimizin Filadorio.
Pizza yiyeceğiz. Bir sucuklu ve şeyden yiyeceğiz.
Ne şaşırdım?
Tamam mı Lina? Hazır mısın?
Söyleyeyim mi biz?
Tamam.
Burada içmeyelim kahveyi değil mi?
Işığı yakıyor, bakın bakın.
Dışarıda içeriz.
Aa, evet.
Arkadaşlar yağmur yağıyor şemsiye.
<laughs> Lina eğlenmeye başladı. Tamam, mod yerine geldi arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada müzik var diye çok fazla video çekemiyoruz.
Evet.
Pizzamızı bekliyoruz değil mi Lina?
Lina ve imzam siperleri.
Kokoş Lina.
Aa, şemsiyem yardım edin, kafamda kaldı.
Esprik sene.
Nerede telefonum
Akacak böyle içinden peynir. Değil mi? Çekeyim mi? Ablasından çok güzel.
ver, ben bundan yemem.
Neden? Peynir seviyorsun sen.
Yemem.
Tamam. Sen sucuklu söyledim ben sana. Tamam.
Bak şimdi nasıl patlayacak.
Ben de bunu sen yiyor musun?
Bak, peynir. Ah, şaşırdın mı? Mimi'ye bak. <laughs> Teyzesi, kızım ondan yiyecekmiş. Bunu istemiyormuş, tadına hiç bakmayacakmış. Sucuklu. Evet. Şunu hepsini kendisi yiyecekmiş. Bize yasakladı onu. Biz sadece şunu yiyebilirmişiz. Değil mi Lina?
İki tane
Tam bir pizza canavarı ya. Siz de çok seviyor musunuz pizzayı arkadaşlar?
aldım.
İki tane.
Pizza canavarı.
Pizza canavarı. Senin kaç tane var? Arkadaşlar küpe deldirdi ya. Bütün herkesin deliklerine bakın kaç tane var diye. Çocukların bir tane olur. Büyüdüğünce eğer isterse birkaç tane daha benimki gibi deldirebilir, tamam mı? Peki bu küpeleri bana kim seçti bugün biliyor musunuz? Kim? Lina. Bugün kombinim o yaptı. Ben de onu giydim.
Çok güzel kombinin.
Çok güzel olmuş değil mi?
Bayıldık, bayıldık.
Evet arkadaşlar.
İkiniz de yelek giymişsiniz. Çok hoşumuza gitti.
Ojelerimiz nasıl? Aynısı. <laughs> Yemeği yedik. Bakım malzemeleri bakmaya geldik.
Nerede?
Ne bakıyorsun?
Biliyor musun?
Makyaj malzemeleri mi?
Bir tane yoş onu arıyorum.
Her ruj arıyorsun, tamam.
Ya da oje. Oje seçelim. Ben 3 tane seçtim. Öyle olmaz. Ben bugün pembe şeye gösterdim.
<laughs> Pembe şeyler göz diktim.
Evet.
Tamam.
Pembe balonum aldım.
Dev ayıcık gördük arkadaşlar. Lina oraya koşuyor ama yetişemedim. Lina. Aa, ayıcık. Bakalım mı? Ah, kocaman ayıcık var. Lina'nın boyunun kaç katı bakın. Lina içine girmiş. <laughs> İçeri girmiş arkadaşlar bu çocuk.
Ayıcık, hayaller güzel, görüşürüz. Bir daha seneye görüşürüz.
<laughs> Bir daha seneye görüşürüz. Ayıcıkla vedalaştı. <laughs> Hayatında gördüğü en güzel ayıcık mıydı o?
Evet.
Sen çok komiksin ya. Çünkü gerçekten en güzel ayıcık oydu. Evet, her yılbaşı ağacının, Noel ağacının önünde Lina girer. Böyle oynar. Rengarenk oyun alanına geldik yine, değil mi Lina?
Merhaba kızım ayıcık. Kendime gözlüydü.
Ne?
Nasıl? Beğendin mi?
Evet.
Ben gideyim mi?
En sonunda ben.
<laughs> Geldim.
Hadi gel.
Buradan mı çıktın? Aa! İnanmıyorum ama yılbaşı şey geçti, Noel. Ama bak burada dükkanlar hala açıkmış. Böyle çok güzel bir yer yapmışlar değil mi? Bak yılbaşı ağacı da var. Bak bakalım. Yine bir ayıcık buldu arkadaşlar bu ya. <laughs> Lina nasıl o?
Uzun değil. Uzun.
Ay köpekler çok tatlı.
Alabiliriz.
Çok sevdim.
Aa, kaktüsler de çok tatlı. Hangisi en güzel?
Yok yok. Ben şunları merak ettim.
Kulaklığı basılanlardan mı? Çok güzel oldu. Bundan sonra kanalına bütün arkadaşları böyle yapa yapa geziyorsun, tamam mı? Hem de kulakların üşümüyor. Yap bakayım. Yap. Önünü dön bakayım. Ha, böyle olacaksın bundan sonra, tamam mı? <laughs>
Değil miyim? Kulaklığını nasıl bir gösterir misin? Hayır. Çok güzel bir kulaklık seçtim.
Adam diyorsun.
Arkadaşlar merhaba. Şu an aslında biz ikinci gündeyiz. Dün video çekmeyi unuttuk. Lina yine gezmelere geldi. Ağacı aşk. <laughs> Kocaman bir ağaç buldu böyle.
Gitme.
İyi hadi gir. Gir hadi. Ah. Ah, kurabiyeler var. Bak bak. Ah. Ay burayı çok güzel süslemişler. Burayı çok beğendi Lina. Ah. Sarıldı mı kurabiyelere, şekerlere? Tamam.
Ben
Linoş. Merhaba.
arkadaşlar bugün Bursa'nın ilk günü ama
İkinci günü. Arkadaşlar bugün ikinci günümüz.
de şey böyle
Dün evet eve gittik. Ondan sonra ne yaptık? Eve gittik, sonra yattık, dinlendik. Çok geç saat döndük. Bugün artık geri döneceğiz. Değil mi Lina? Ağacı çok beğendi Lina. Bakın çok güzelmiş.
Hadi gidelim kahve içelim kahve. Hadi kahve içelim gel.
Güzel.
Kahve içelim mi? Hadi gemi saatine kadar olur mu?
Tamam.
Hadi bay bay.
1, 2, saat 10.
Saat daha 13.12. Bizim gemimiz kaçta?
14.
3.30'da. Birazdan az kaldı, tamam mı? Hadi gel bakalım. Meryem teyzesi. Hadi kahveciye götür bizi. Kahve içelim. Sonra da bizi gemimize yetiştir. İstanbul'a gideceğiz biz. Değil mi Lina? Bak yine havucunu buldu direkt. Havucunu yiyecek.
Evet, havucumu yiyeceğim ilk, sonra da onu.
En çok havucunu seviyor. Ve sadece onu yiyor zaten. Gerisini yemiyor. Yemezse bir daha.
Ben çatalı tekrar aldım yenisini.
Kokoşnaz teyze gelmiş. Bu da Kokoşnaz.
Evet.
Kokoş teyze, Kokoşnaz.
Arkadaşlar ben o havuca bayılıyorum ya buna.
Biz de sana bayılıyoruz Lina.
Hadi ye bitir bakalım. Bitirebilecek mi sence onu abla? Bitirecek mi?
Benimkini yemez.
İnşallah. Umudumuz o yönde ver.
Soru soracağım. Bu gezide en çok sevdiğin şey ne oldu?
Meryem teyzemin evi.
Evi, senin evin. Aa!
Ne?
Tabii ki benim en sevdiğim şey ne oldu biliyor musun? Seninle uyumak.
<laughs>
Çok güzeldi. Bir de kulaklıklı. Ha, onları da göster. Arkadaşlar Bursa'dan kendine hediye aldı Lina Bilce.
Evet, biliyor.
Bak. <laughs> Bir de kaldır bakalım kulaklarını. Ya biz akşama kadar bununla oynadık. <laughs> Çok komik değil mi Lina?
Chico, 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 kukumi, chico, chico, kukumi.
<laughs>
Bu kulaklık.
Güzel değil mi?
Evet. Hatta bu beyaz değil, pembe.
Pembe aldı. Lina pembe seçti. Siz hangi rengi seviyorsunuz en çok?
Tabii ki beyaz görünüyor.
Pembe aşkım, toz pembe bu.
Evet, koyu pembe.
Toz pembe, evet. Küpelerin ne renk senin?
Kırmızı.
Meryem teyzen çok yorgun görünüyor. Çok yormuşsun galiba onu.
Partimi çıkardım Lina.
Çok mu yordun Lina teyzeni? Bir şey olmaz, biz gidince dinlenir değil mi? Hadi arkadaşlar gemide görüşürüz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Gemide tabii bu yüzden benim video altına alamayacağız ama uyanınca belki video altına alırız.
Video kayıt altında, evet. Meryemciğim senle de görüşürüz. Daha göremeyiz belki seni. Bay bay.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, öpücük atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Biz yine nereye geldik? Aşkım gel, koş koş şurası bak gel. Ay ne bulduk bak Lina. Evet.
Allah! Ne yapıyorsun sen? Beklerken oynuyor musun sen? Biz seni bekliyoruz, tamam mı? Lina biraz burada oynayacak. Aa! Arkadaşlar, biz İstanbul'a dönüyoruz.
Evet.
Meryemciğim bizi özle, tamam mı? Arkadaşlar sana çok teşekkür ederiz.
Özleyeceğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah, Lina'nın kanalını takip etmeyi
Öpücük atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Tamam, <laughs> görüşürüz.
Ama yok.
Kulaklarını kaldıra kaldıra gidiyor ya. Lina. Ah, kulakların. Hani kulakların?